Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yine bizim
Evet, bugün Sigma Boy, Sigma Boy şarkısını söyleyeceğiz. En iyi söyleyen ona Afacan ay Ayşe'nin kararı yok.
Kazanır. Prenses Ayşe.
Ama Ayşe sen de bir karar yap kendine. Afacan Yusuf diyorsunuz.
Benim var. Benim de seninki gibi var.
Ne?
Benim de seninki gibi var.
Sigma Sigma Boy Sigma Boy.
İşte hep Afacan Ayşe diyorsunuz. Yoruma yazın.
Prenses Ayşe diyorsunuz.
Afacan Yusuf diyorsunuz.
Prenses Ayşe.
Prenses Ayşe 44 35 diyorsunuz.
34.
34 diyorsunuz.
Ay!
Yoruma beğeni, Afacan Yusuf abone, benimki de hepsini yapın arkadaşlar.
44 34.
Arkadaşlar.
Minnoş.
Şimdi disco disco şarkısını yapın. Ay sigma sigma boy.
Sigma boy.
Arkadaşlar bir de buradan inmeyeceğiz.
Hadi ilk İsmail başlasın bakalım, biliyor mu bilmiyor mu?
Sigma Sigma Boy Sigma Boy Sigma Boy. Bu kadar.
Sigma Sigma boy Sigma boy kayda ese. Sigma Sigma boy Sigma boy Sigma boy Sigma boy Sigma boy Sigma boy.
Nereye çekiyorsun ayaklarını?
Tamam. Şimdi beni.
Başla.
Sigma sigma boy, sigma boy, sigma boy, yani yani boy, sigma boy, sigma boy, sigma boy, sigma boy, yani yani ya. Sigma boy, sigma boy, sigma boy.
Kapat.
Yani.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar hepinize görüşürüz.
Bu da böyle. Çünkü şey
Arkadaşlar şey yapmayı unutmayın.
ne için? Arkadaşlar kardeşimin
Sonra
Biraz çekelim.
telefonu 5, şarjı 5. Biz öyle yaptık ama öbürkü sefere çok çekeceğiz.
Şimdi görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Sigma sigma boy, sigma boy, sigma boy.
Bye bye. Bye bye. Kapattım.